Dur polis! At silahını!
Hadi kardeşim.
Ölüm ardıma düşüp de yorul. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komasında yine. Var git ölüm bir zaman sana açmadım.
Ali.
Yine bulamadım.
Esra.
Yine buldun beni senden kaçarken. Var git ölüm bir zamanda yine buldun beni senden kaçar zamanda.
Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzun konusu şu olacak. Ee, maalesef iki saat önce e, Kanal D, Arka Sokaklar ve D Medya'nın e, resmi hesaplarından bir e, paylaşım yapıldı. E, maalesef şu yüzden diyorum, çünkü böyle bir e, böyle bir karşılaşma, böyle bir kavuşma beklememiştim açıkçası ben. Ee, şöyle bir şey oluyor. Arka Sokaklar'ın resmi hesabından paylaşılan bir video var. Ve bu video ise bir ön izleme, e, fragman değil, e, yedi yüz on dokuzuncu bölümün bir ön izlemesi. E, yaklaşık üç dakikalık bir ön izleme ve e, maalesef bu ön izleme hepimizin yüreklerini dağladı. Şöyle bir e, konu geçiyor ön izlemede. E, Hüsnü Çoban karakteri, e, yani e, Özgür Ozan e, dizide Alp Korkmaz'ı, yani Ali karakterinin yaşadığını öğreniyor. Daha doğrusu görüyor. Ali'yi görüyor. E, ve onun şaşkınlığını, Ali'nin yaşadığının e, şaşkınlığını atlatamadan e, maalesef Ali tarafından üç kurşunla vuruluyor ve ağır bir şekilde vuruluyor. E, ağzından kanlar çıkarak vuruluyor. E, ve anladığımız kadarıyla, yani ön izlemede anladığımız kadarıyla ise Ali kendinde değil. Yani e, ön izlemeyi görenler, izleyenler bilir. Ali böyle hep bir sesler duydu e, ve muhtemelen kendinde değil, bir şeyler içirdiler veya bir şeyler verdiler Ali'ye. Çünkü e, Ali'nin gelişi böyle normal bir geliş değil. E, işkence görmüş sanki, sanki e, başına çok kötü şeyler gelmiş Ali'nin. E, tabii bunları da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bu bölümde öğreneceğimizi düşünmüyorum. E, bu bölümde Ali'nin e, yine ekibi e, gözetlediğini göreceğiz ve muhtemelen bölümün son sahnesinde ise Ali Hüsnü'yü vuracak. E, Hüsnü'nün Ali'nin peşine nasıl düştüğünü e, bana soracak olursanız şöyle oldu muhtemelen. E, ya Hüsnü'yü takip ederken e, evinin önünde ya da herhangi bir yerde Hüsnü'yü takip ederken Hüsnü fark ediyor ve Ali'nin peşine düşüyor. Ali ise e, ondan kaçıyor. Sonradan ise ormana doğru yaklaşıyorlar. Ondan sonra da malum olay oluyor. Muhtemelen böyle. Yani Hüsnü Ali'yi görüyor ya da fark ediyor. E, tabii kim olduğunu bilmiyor ama şüpheleniyor. E, tehlikeli birisi mi, düşman mı, ne istiyor benden diye peşine düşüyordur. Ve ormana doğru takip ediyordur. E, o sırada ise Ali de Hüsnü ona seslendiği zaman işte artık yeter deyip muhtemelen e, ortaya çıkıp kendini göstermek istedi. E, çünkü neredeyse beş senedir e, Ali ölü biliniyor. E, bence artık da ortaya çıkmasının tam zamanı. Çünkü e, Cevher karakteri de diziye tekrardan geri dönüyor. E, bu bölüm veya e, haftaya e, yedi yüz yirminci bölümde Cevher karakterini de göreceğiz. E, Ali ile Cevher'in birlikte çalıştığını düşünüyorum açıkçası ben. E, tabii Ali bunu isteyerek yapmıyordur. E, ya tehdit ediliyordur ya da az önce dediğim gibi Ali'ye ilaç veya uyuşturucu herhangi bir şey verdiler ve Ali'yi kullanıyor Cevher. E, bu ihtimal, bu iki ihtimalden birisi olacaktır muhtemelen. E, yani benim düşüncem bu. E, evet, e, analizimiz bu. Evet, analizimiz bu kadardı. E, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.